Arkadaşlar herkese merhaba. Hemen Öğrenelim kanalından sizlere kısa bir video paylaşmış olacağım. Beni çeken arkadaşım Veysel arkadaşıma çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Öncelikle videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sizlere hemen tecrübemi paylaşıyorum. Ben geçen hafta arkadaşlar iPhone almak için, iPhone 14 almak için Viyana'ya gittim. Bu videoda neleri anlatacağım kısaca onları söyleyeyim. Viyana'ya gidip telefon nasıl alırsınız? Havalimanına gelirken Avusturya hükümetinin sizden almış olduğu vergiyi geri nasıl iade alırsınız? Daha sonra Türkiye'ye geldiğinizde nasıl bunu işletirsiniz? Bununla ilgili kısacık bir video paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar yurt dışına çıktığınızda herhangi bir telefon bayisi bulursunuz. Bulmanız gerekiyor. Apple olabilir ya da Media Market. Viyana'da Saturn diye mağazalar vardı ve Media Market diye vardı, elektronik mağazası. Öncelikle ben internetten araştırma yaptım. Viyana'ya gitmeden bir hafta önce araştırma yaptım. Hemen ekranda göreceksiniz zaten yaptığım araştırmalar doğrultusunda iPhone 11, 11 Pro, 11, 12, 12 Pro, 13 ve 13 Pro, 14 ve 14 Pro. Şu anda son güncel olarak iPhone 14 Pro çıkmış durumda. Hatta Pro Max diye var diye biliyorum. Neyse buralara geçtim. Siz zaten gerekli fiyat analizlerini yapmış olmanız gerekiyor ki hazırlıklı gitmiş olmanız için. Neyse ben gittim arkadaşlar Media Market'e. Media Market'te ne yazık ki bütün telefonlar bitmiş. Bu arada şöyle bir durum vardı. Sürekli telefonların başında Türkleri göreceksiniz. Herkes ikişer tane, üçer tane ihtiyaç dahilinde harici telefon alan bir sürü insanla karşılaşmış olacaksınız. Hatta Media Market ne yapmış arkadaşlar? Oraya Türk bir tane yetkili koymuş. Çünkü ağırlıklı Türkler gelip telefon alıyor. <laughs> Neyse işte bu arada şu bilgiyi de vermemde fayda var. Avusturya'da asgari ücrete çalışan yok ama orada asgari ücretin 1/3'üne gelen bir fiyatla iPhone'un son sürümünde olan bir telefonu almanız mümkün. Bu bilgiyi de vermemde fayda var. Ben gittiğimde hiçbir telefon kalmamıştı. Sadece iPhone 12 kalmıştı. Ben iPhone 12 aldım. Fiyatı 750 avroydu ama tax free ile 620 avroya kadar düştü. Şimdi Media Market'ten telefonu aldınız arkadaşlar. Media Market'in hemen yanında bir tax free ofisi var. Orada çalışan da Türk. Bunu da söylememde fayda var. Ebru adında yetkili vardı. Sağ olsun gerçekten çok yardımcı oldu. Pasaportunuzu almış olduğunuz telefonla 750 avroyu verip Media Market'ten telefonu alıp o telefonla birlikte Media Market'in hemen bitişinde yer alan tax free ofisi var. Bu arada uçak geçsin.
Devam edeyim arkadaşlar. Media Market'e gittiğinizde oradan telefonu almanız lazım. Almış olduğunuz telefonla tax free ofisine gidip pasaport kaydınızı yapmanız lazım. Daha sonra oradan çıkıyorsunuz. Havalimanına gittiğinizde hemen orada tax free ofisi var. Tax free ofisinde de yine düzenlenmiş olan MediaMarkt faturalarıyla birlikte Tax Free ofisine gitmeniz lazım. Tax Free ofisinde de arkadaşlar gerekli bilgileri vermeniz gerekiyor. Pasaportla birlikte orada işliyorlar. Siz hiçbir işlem yapmıyorsunuz ve orada arkadaşlar Avusturya hükümeti diyor ki size, siz turist olarak bu ülkeye geldiğiniz için bu ülkedeki vergilerden etkilenmemeniz lazım diyor. Haliyle size geri %15 iadede bulunuyor. Haliyle ben iPhone 12 telefonumu 620 avroya almış oldum. Bunu aldıktan sonra Türkiye'ye geldim. Türkiye'ye gelirken gümrükte iki telefonla geçtim. Herhangi bir problem olmadı. Bu bilgiyi de vermemde fayda var. Türkiye'de geldikten sonra arkadaşlar telefonunuzu işletmeniz lazım. 120 gün içinde. Bunun için de E-Devlet'te bunun için online bir başvuru formu var. Online başvuru formunu doldurmanız gerekiyor. Online başvuru formunu doldurduktan sonra arkadaşlar telefonunuz artık size 3 yıl boyunca zimmetleniyor. Yani siz 3 yıl boyunca kullanmış olduğunuz telefon hattını sadece sizin pasaportunuza işlenmiş olan bu iPhone telefonunuzda kullanabiliyorsunuz. iPhone telefonunuzda başka bir sim kartı çalışmıyor. Bu işlemler bu kadar basit arkadaşlar. Türkiye'de alacak olduğunuz telefonunuza oranla neredeyse %60'a yakın daha ucuz bir fiyata iPhone 12 alabilirsiniz. Benim aklımda her ne kadar iPhone 14 var ise de ben ne yazık ki iPhone 12 aldım. Çünkü sağ olsun, canları sağ olsun Türkler <laughs> ihtiyacı kadar değil fazlasını alıyorlar ve Türkiye'de bunun satış işlemlerini yapıyorlar arkadaşlar. Böyle bir durum var. iPhone 14 fiyatlarını merak ediyorsunuz. 939 avro. Bu arada siz fiyat araştırması yaparken ben Avusturya'ya gittiğim için mediamarket.at.com.t com şeklinde girdiğiniz vakit arkadaşlar MediaMarkt'in sitesinden fiyat analizleri de yapabileceksiniz. İşlemler böyleydi. Ben telefonumu aldım geldim ve <laughs> gayet de memnunum. iPhone 7'mi de burada sattım 2800 TL'ye. Önceden iPhone 7 kullanıyordum. Haliyle pasaport işleme ücreti olan 2742 liranın parasını da eski telefonumda çıkarmış oldum arkadaşlar. Kısacası 620 avroya ben bu telefonu almıştım. iPhone gittiğim zaman avro 19.25 liraydı kuru. Şu an tabii 19.60'ları geçmiş. Umarım daha çıkmaz ama zannedersem bu politikayla daha da çok çıkacak gibi duruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomuz sizler için faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir soru olursa arkadaşlar mutlaka videonun yorum kısmına yorumlarda belirtmeniz mümkün. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan hatırlamamda fayda var. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.